Arkadaşlar Tayvan'dan herkese merhabalar. Burası Taipei'deki Yuanshan Park. Gördüğünüz gibi eski evlerle dolu ama burada kimse yaşamıyor. Burası tamamen eski evlerin korunduğu bir park. Burada insanlar geliyorlar, hani altmış, yetmiş ya da yüz yıl önce Tayvanlılar ne çeşit evlerde, ne çeşit mahallelerde yaşıyor. Onları görmek için buraya geliyorlar. Ve yanımda da Ömür var. Bugün Ömür'le Tayvan'daki batıl inançlardan bahsedeceğiz. Uzak Doğu ve Tayvan deyince zaten bir sürü batıl inanç ya da çeşitli öğretiler geliyor. Ömür de Tayvanlı olduğu için Ömür'den daha iyi bunları bize anlatacak kişi bulamazdım. Fazla uzatmadan küçük bir anımla başlayıp sözü Ömür'e bırakacağım. Ben e, yıllar önce evlendikten hemen sonra, tabii hani evlenince eşler birbirine hediye almaya çalışıyorlar. İş yerinde eşimi almak için hediye bakıyordum ve e, arkadaşlarımdan birkaç tanesine de hani bu nasıl olur, şu nasıl olur diye fikir almak için e, danıştım. Ha, ayakkabı mı alacaksın? Ayakkabı alamazsın diye böyle bir anda çıkıştı bana. Hiçbir şey bilmiyordum. Neden böyle bir anda çıkıştı? Çünkü çok sakin bir kadındı. Ayakkabı almanın anlamının çok kötü olduğunu söyledi bana. Şimdi bunun neden olduğunu Ömür'e sormak istiyorum. Ömür, neden ayakkabı almamalıyız?
Yani genellikle bu batı inanç e, Çince telaffuzuyla alakalı.
Hı hı.
Hani mesela ayakkabı xie senden ayrılacak. Hani yanında tutmayacak gibi bir anlamı var. O yüzden e, hediye de e, mesela şemsiye de edilmez. Çincesi san. E, san aynı kelim, aynı telaffuzu olan kelime hani ayrılmak bir anlamı var.
Hı hı.
E, o yüzden hediye vermek için eğer şemsiye versem hani biz bu- bundan sonra ayrılacağız gibi bir anlamı var.
Ayakkabıyla ne yapılır? Yürülür. Hadi yürü, yol al gibisinden bir anlamı olduğunu söyledi.
Aa, aynen öyle.
Şemsiyeden de evet bahsetmişlerdi.
Evet. Bir de saat.
Daha böyle saatti galiba, değil mi?
Evet, saat hmm, özellikle büyük bir saat. Saat genellikle hani zhong Çince'de zhong ama aynı zamanda da song zhong derken e, saat vermek Çince'de.
Hı hı.
Song zhong aynı zamanda kulağa cenazede gitmek da song zhong diyor.
Aha. Cenazeye gitme anlamı. O yüzden hani yaşlı birine bir saat hediye etmek <laughs> bir sürü kişi duymuştur.
Evet. Verilmez.
Dört rakamı. Burada gerçekten hani kullanmamanız ya da kaçınmanız gereken rakamlardan bir tanesi. Hatta asansörlerde falan hani dördüncü katı dördüncü kata gitmek isterseniz bo- bir boşluğa basıyorsunuz. Hani bir var, iki var, üç var. Dört yok, beş var. Onun nedenini de Ömür'e sormak istiyorum.
Özellikle e, şimdi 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 hala öyle. E, Otelde, hastanede dördüncü kat yok.
Evet.
Aha, o mesela dördün, dört numaralı oda da yok.
Aha.
Çünkü dört e, Çince'de si benzer bir kelime daha var. Hani si, hani ölmek.
Aha, ölüm.
Ölüm, ölüm.
Evet.
O yüzden yani uğursuz geliyor bize.
Evet.
Ee, o yüzden her şey mesela e, biz düğüne gidiyoruz ya düğüne hani e, damat ve geline şey e, para e, veriyoruz size de zarf içinde.
Hı hı hı. Zarfın içinde. Burada zarfın içinde veriliyorlar. Biz de direkt üzerine takıyoruz.
Hı hı. Bizde mesela dört bin ya da dört e, numaralı, numaralı e, para veremiyor, ver, vermiyoruz.
Yani dört bin N T veremiyorsunuz ya da dört bin dört yüz kırk dört N T.
dört bin belki tabii ki çok kötü.
<laughs>
Hem de mesela e, iki bin dört yüz de olmaz.
Hı hı.
Yani dört olmaz.
Ya o-, onların içine sekiz bin verebiliyorsunuz. sekiz mesela şanslı bir rakam.
Hem de çift olması lazım.
Evet. Milyon dolar verebilirsiniz ama hani dört milyon dolar veremezsiniz.
Aynen öyle.
Öyle bir sıkıntı var.
Aha.
Ee, dört bayağı önemli, kaçırmanız gereken bir rakam.
Hmm.
Ama sekiz şanslı bir rakam.
Sekiz, evet çünkü sekizi telaffuzu fa, hani fa benziyor.
Hı hı.
Fa demek ki hani zengin olmak. Herkes sekizi çok seviyor.
Evet.
Mesela şey telefon numaralı numarası veya plaka parayla sekiz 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 seçiyorlar.
Hı hı. Evet.
Daha fazla e, para ödüyoruz, ödeyerek.
Para ödeyerek. Mesela burada yeni bir iş yeri açacaksınız. Oradaki sokaktaki kapı numarasına bakıyorsunuz. Eğer sekiz varsa, sekiz numarayı kiralamak istiyorsanız, e, oranın kirası birazcık daha fa-, fazla oluyor. Ya da aynı şekilde dördüncü kattan bir ev tutmak istiyorsanız oranın kirası da daha düşük oluyor. O yüzden hani bu şekilde ilaçlarınız yoksa dördüncü kattan bir ev kiralayabilirsiniz.
Evet.
Daha az verebilirsiniz. Ben şu an üçüncü katta oturuyorum. Dördüncü katta bulamadım. Bu yaşamdaki rakamların yanında bazı şeyleri yapmamalısınız. Özellikle de pilav yerken.
Pilav yerken siz biliyorsunuzdur hani biz çubuk ile her şey, yani pilav da çubukla yiyoruz.
Hı hı. Hatta burada yemek yerken insanlar yemek yerken hani biz ne yapıyoruz?
Pilav,
Böyle yapıyoruz değil mi? Böyle gösteririz el hareketimizle. Burada insanlar yemek yerken böyle gösterir. Hani çubuk gibisinden.
evet böyle çubuk.
Evet.
Aha. Çubuk böyle saplamaz.
Sap. Hı hı.
Aha. Çünkü biz ölen kişiye yemek veriyoruz. Yani mesela ziyaret gibi.
Hı hı hı.
Ziyarete giderken hani yemek götürüyoruz, çiçek götürüyoruz. Hem de e, kağıt para yakınıyoruz.
Hı hı.
E, onun dışında mesela e, onun mezarında e, biz yemek tutuyoruz.
Evet.
Kasede hani pilav koyuyoruz. Sonra çubuk böyle saplıyoruz, saplıyoruz.
Hı hı.
O yüzden bu uğursuz geliyor. Hani sadece ölen kişiye böyle servis yapılıyor, ediliyor.
Ediliyor, evet.
O yüzden biz de eğer böyle yaparsak çocuk çocukken e, Şey, e, babam ya da annem hani hemen e, azalıyor.
Uzak Doğu filmlerinde de görebilirsiniz. E, mafyalar böyle bir gergin ortamda bir mafya öbür mafyaya savaş açacaksa ya da e, bir şekilde kavga çıkacaksa bir tane böyle bad boy alıyor bir tane şeyi, e, çubukları alıyor, pirincin üstüne saplıyor, saplar saplamaz da herkes masadan kalkıyor.
Hmm.
Sanki hani böyle bomba koymuş gibi. Savaş ya da kavga tam orada başlıyor. O yüzden hani gerçekten ciddi bir konu bu da.
Hı hı. Hem de çubuk konusunda da özellikle kıza söylüyor. Çubuğun ne kadar uzak tutarsan hani o kadar uzağa evleneceksin.
Aa evet, evet.
Ee, mesela belki <laughs> eşine sorabilirsin. Yani çocukken çok uzak mı tut, tuttu sen çubuğu?
O, o kadar büyük çünkü Türkiye ile Tayvan arasındaki mesafe bayağı fazla, hani bayağı büyük bir çubuk olması gerekiyor.
Kesinlikle. <laughs> Ama şimdi sen buradasın. O yüzden belki çok şey değil.
Onu ben isterseniz hemen söyleyeyim. Ee, çubuğu eğer çubuğun yemek yediğiniz ucuna yakın tutarsanız e, evleneceğiniz kişi e, sizin yaşadığınız hani çevreden birisi ya da uzak köşesinde, uzak e, tarafından doğru tutarsanız e, ya, muhtemelen uzak bir yerden evleneceksiniz gibi bir inançları var.
Aynen öyle. Hı hı.
Bunun yanında bazı e, aylar, burada hayalet ayı, ondan da bahsedelim istersen.
Aa, tabii tabii.
Çünkü e, insanların bayağı bir korktuğu bir e, zaman çerçevesi.
Yani aslında bu da em, din inançla alakalı değil. Hani herkes böyle inanıyor.
Hı hı hı.
Hani kültürümüzde. Hani kültür yani dinle alakası yok.
Kültür, evet, dinle alakası yok.
Mesela Budizm'de olsa, Taoizm'de olsa, yani Hristiyan'da olsa da e, bu ayında özellikle e, yapmak gereken ya da yapmamak gereken bir şeyler var. Hayalet ayı bizim ay takvimime göre, hani ay takvimimizin yedinci ayı.
Hı hı.
Hayalet ayında mesela denize girilmez, havuza da yüzülmez. Öyle deniyorlar. Hani hayalet seni tutuyor. Yani yakalanıyor.
Şöyle bir şey diyelim. Bu ay içinde bu belirli bir gün var, hayalet ayının başlangıç günü. O günde diğer bir boyuttaki hayaletlerin yaşadığı ya da canavarların, e, mistik varlıkların yaşadığı boyutun kapıları burayla olan arasındaki kapı açılıyor ve onlar bizi ziyarete geliyor ya da e, bizim boyutumuza serbest e, ziyarete geliyor gibi bir inan, inanış var.
Serbest. Aha.
Çok teşekkür ederiz Ömür.
Rica ederim.
Ee, daha senden öğreneceğimiz çok şey var. on yıldır buradayım ama daha yeni şeyler de duyuyorum. Daha da öğreneceğim sanırım senden çok şey. Eğer siz de merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorumlarda bırakabilirsiniz. Biz de onları değerlendirip sizin için videolar çekebiliriz. Ee, şimdilik hoşça kalın. Lütfen abone olmayı, videoyu likelamayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bizi Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.